Selamlar hepinize, tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Dying Light 2'de kaldığımız yerden devam etmekteyiz. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada gene koşamıyoruz ve çıldıracağım.
She does Worst thing was they took all the
Kanıt için Barney sırnağını ara mı?
Easy for you to say.
Kanıt için Barney sırnağını ara. Abi şu an...
You don't know her.
Abi çok fazla ses var. Aa, çok kötü. Bağırmayın. Bir dakika. Hah, tamamdır. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ananı satayım. Oo, bir dakika. Bir drop yedik biz. Bir drop yedik. Aç bakayım dayı. Oo, bayağı bir drop yiyorum. Niye?
I don't like it when I
Neyse, birazdan düzelir diye umuyorum. Şimdi en son hatırlarsanız ki ne olduğunu ben hatırlamıyorum. O yüzden siz hatırlayacaksınız. Çünkü ben bayağıdır üniversitedeyim. Ve gece oldu. Ananı satayım. Ve kötü şeylerden bir tanesi de kovalamaya başlayacak. Birazdan koşuyoruz. Kaçıyoruz. Uçuyoruz. Bir dakika. Adama bakmam lazım. Beceriler. Ha, tamam. Diğer save'den devam ediyorum. Çok iyi. Şimdi iki save'im var. Bir tanesi burada. Bir tanesi de üniversitede canım sıkıldığı için oynuyorum. İnhibitör var. Yaratık var. Şuradan yukarı çık Berk. Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık. Çık Berk. Çık artık. Ya bak şimdi götüme tükürecek. Ben senin ananı şimdi. Kaç Berk. Koş. Koş. Koş ananı satayım. Koş. Sıçtık Cafer Bezgin'im. Aiden malsın Aiden. Aiden baba Aiden. Shit. Ananı satayım. Neyse. Küçük bir arkadan huğultu sesi gelebilir. Huğultu ne ananı avradını. Huğultu sesi gelebilir. Gene huğultu dedim. Bu sesin kaynağını hemen size söyleyeyim. Bilgisayarı güç modu varmış. Benim haberim yok tabii bundan. Bilgisayarı aldıktan bayağı bir uzun süre sonra fark ettim. Şu an güç modunda oynuyorum. Dayıcım sen kimsin? Aslında dur, hayda konuşalım.
You know me?
Yeah, I was hoping I'd bump into you, actually. Let me introduce myself. I'm Rahim. I run Sparkle, the first post-apocalyptic dating service.
Ha, pezevenksin yani.
Pezevenksiniz yani.
Yeah, congratulations, but I don't have time for dating, really.
You have to. I already made you a card.
Whoa.
Ne kal?
What?
I created a profile for you.
A profile on a card. What on earth for?
Well, it's my job. The world may have ended and most of our loved ones have turned into bloodthirsty monsters roaming the streets, but that doesn't mean people have stopped being lonely. <laughs> I mean, shit, that's exactly why they're lonely these days.
<laughs> You mean to tell me there was a time when people weren't lonely?
Imagine a world where people actually went out to work, shopping, walking their dog, and on top of that, they had dating apps.
Dayı. Ben bunların hiçbirini yapmıyorum.
Apps?
Okay, <laughs> never mind.
Aiden app'i bilmiyor mu?
What I'm trying to say is that before the shit hit the fan, we used to socialize. There were parties, you know, when people got together just for the sake of being together. And of course, to get laid. <sighs> Now, everyone just stays home behind closed doors because, well, meeting new people can result in getting clubbed in the skull for a bucket of water.
So, well, let me get this straight. Your cards help people meet.
Basically, yes. People who want to meet other people come see me. I draw them. I'm pretty good at that, or at least that's what I'm told. Then I put their portrait on a card and display it on my dating board. If someone's interested, they get in touch with me and voila! A romance is born. Not always for very long, but I guess that's something that hasn't changed. But right now, I'm in deep shit, and I desperately need help.
Of course you do.
Dayı ben...
Some shithead trying to imitate me forged several Sparker cards. They scattered them around town. That's infringement. It's ruining my reputation and disorienting my customers. I need someone to collect these fake cards for me and bring them back. I heard that talentless hack was killed in a dark zone, so he won't be bothering me again. And I managed to find most of the fake cards. But there are two left I couldn't get hold of. Bring them to me, and I'll give you the card I've made for you. Check the map on the wall. I've marked possible locations for the fake cards.
Abi bak ben böyle bir görev hatırlamıyorum mesela yani. Kıvılcım. İşaretle. Gidelim. Merak ettim. Şakasız merak ettim yani. Tamam dayı nerede var? İki tane mekan var. Biri şurada 200 metre, biri de 80 metre. Şu 80 metreye bir gidelim. Gece gidelim, bir şey olmaz. Yani şimdilik her zamanki sorumu tekrar sor. Ananı satayım. Abicim sen neden buradasın? Sorması ayıp. Ayıp ve soruyorum evet. Çık. Aiden çık. Aiden baba Aiden çık. Aiden baba Aiden. Koş. Koş Aiden. Koş Aiden koş. Aiden koş. Sıçtı. Sıçtı. Adam götümüzden geliyor Aiden. Lokasyon nerede? Hadi aferin. Ah. Ah.
Götüme tükürdü piç. Lütfen beni fark etme. Güvenli bölge olsun lütfen. İçeride olsun lütfen. Ananı satayım. Sıçtık sıçtık sıçtık. Sıçtık. Yatır şunu, döv şunu, döv şunu. Oh. Bunu daha önce kullanacağım hiç aklıma gelmezdi. Ananı satayım. Ananı satayım. Yapma. Bak abi. Abi konuşarak anlaşabiliriz. Sen de insansın, ben de insanım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Koş. Aha kart. Kristalmiş. Oğlum 2 saniye önce çok normaldi burası. Abi nasıl bu kadar hızlı karışmış olabilir ortalık? Bu kadar hızlı ortalık karıştığını hiç görmedim ya. Can yok, bir şeye basamıyorum. Abi çok yavaş. Allah. Bir de Allah'tan normalde oynuyorum ha. Zorda da oynamıyorum. Yani normal ilk biliyorsunuz oyunu. Kabusta bitirdim. Videoda. Şimdi bir dakika, elimde iş var da bir taraftan hem iş yapayım hem de şu eşyaları bir kontrol edelim. Zırh seviyem 5 bir şey ya. Şimdi bir dakika dayı, seni parçaya ayır. Seni ayıracağım. Ve bir kere artık bu silahları ben kullanacağım. Çünkü oyun sonunda ben bunları kullanmıyorum. Bunu fark ettim. Ki loot yapan bir insan olduğum için ben bunları her türlü kullanırım. Hangisi daha iyi? Bu. Tamam, şunu da al. Tamam, altın silahları kullanalım. Şunları parçala.
Tamam, çok iyi. Gece topu, copu pardon, topu ne alaka? Nasıl bir körüm am. 1 var, 3 varmış. Oğlum deseydin. Oğlum 4 var lan. Ben bayağı burada hiçbir şeye bak. 4 var. Şunu giyelim. Şunları parçalayacağım. Gereksiz olanları. Çünkü hiçbir işe yaramayacak. Afet'de sezgisinin menzili uzun olsa benim ne bokuma yarayacak. Ben niye öldüğümü anladım oğlum. Benim zırhım yokmuş ya. 1 veriyor. 2 veren var. 3 veren var mı abi? Yokmuş. Bu kaç şu an? 1 veriyor. 2 veriyor. 3 veriyor. 4 veriyor. Hah, 18 zırhım var. Hepsi düşük ama en azından zırhım var ya. O Voltile'ın ağzına vuracağım. Beklesin o, beklesin. Üretime bakalım. Hiçbir şeyimiz yok. Çok iyi. Günlük olarak zaten birçok görevimiz var. Şimdi ilk olarak şu 70 oraya tekrar gideceğim. Bu sefer ama daha hızlı gitmeye çalışacağım. Çünkü ağzıma vururlar yoksa. Hemen koş. Buradan belki hemen hızlıca bir geçiş gördük mü gördüm. Az önce bir de peşimde geldiler ya, o yüzden çok korktum yani. Ağzına vurduklarım. Ben niye buraya çıktım ya? Neyse. Tamamdır, şimdi aşağı inelim belki. Araziye yenildim. Kimi yendim ben o? Oltay mı var? Yok. Sokuk. O güzel.
Buralarda gelmişken hazır bir lootlayalım. Arkamda zombi var büyük ihtimalle. Şimdi ben birazcık sessiz oldum. Çok özür dilerim. Konuşmaya başlıyorum. Evet, bildiğiniz gibi gene üniversite mevzuları. Ben gidiyorum şehri il dışına. Ondan sonra il dışı mı denir şehir? Ya ben ille şehri hala karıştıran bir insanım ya. Bak ben üniversiteye gidiyorum, sen düşün bak durumun vahimliğini. Ama başarılı da bir öğrenciyim yani, şimdi bir şey diyemem. Şükürler olsun yani, o kadar mal olabilirim ama yani sadece bilgisizim yani. Şey olarak bilgisizim. Yani genel kültür olarak. Yani ille şehir dışının arasındaki farkı karıştırabiliyorum bazen de. Öyle bir mallık var bende. Ama işte bizden de bir şeyler oldu yani. Bizden de bir baltaya sap olabilir diye düşünüyorum. Olur yani oğlum, her kimler olmuş biz mi olamayacağız? Yani şimdi bir şey de demek istemiyorum. Bazı <laughs> şeyleri söyleyebilirim ama kimseyi eleştirmeyi sevmem ben. Neyse. Dayı ne oluyor? Dayı öl artık Allah rızası için öyle ya. Not varmış, güzel.
A Sparker card. I know exactly who's looking for this.
İyi güzel. Kıvılcım kartı. Ha öyle bir şey mi? Ben de şey sanıyorum lan, kimlik gibi bir şey sandım anasını satayım. Ne bileyim, bu bildiğin şey, adam poster hazırlamış. Dayı sen bildiğin poster hazırlamışsın. Peki diyor ki kart diyor. Ne kartı? Poster bu. Şey yani ne denir ona? Koca arıyorum yani, öyle bir şey gibi. Ne bekar hanımlar yazsın. Öyle hani şey var ya, 33 yaşım var.
Hər kəsə salam. 33 yaşım var.
Biz o zaman app diyorduk. Bunlar şimdi kart çıkartmış ya. Bir de Aiden app deyince adam mal mal baktı ya. Pardon. Adam map eyvallah. Adam app dediğinde Aiden baktı Berk. Türkçe konuş artık. Konuş ama yani. Konuş. Hani bu senin ana dilin. 21 yaşındasın. Konuş artık. Yeter. Kendime isyan ettim be. Konuşamıyorum abi ben. Niyeyse İstanbul'a gelince bir şey oluyor. Benim Türkçe gidiyor yani. Türkçe hadi kardeş hayırlı olsun ben gidiyorum diyor ya. O yukarıda dayanıklılığa da bakmamız lazım. Azalmış. Neyse sonuna kadar gideriz, bir şey olmaz. Son umut. Heh, bak tam dedim dayanıklılık dedim. Aiden dedi abi ben ölüyorum ama. Abi dedi ben bir bayanım abi dedi.
Yani şu an benim için üniversite çok güzel. Bir sıkıntı yok. İnşallah böyle de devam eder. Daha da güzel olur. Hepimiz için. Okullarımız. Mesela şu an benim 2 hafta tatilim var. O yüzden bu 2 hafta içerisinde hedefim Dying Light'ı bitirmek. Bitirip bilgisayarımdan silmek istiyorum artık. Şimdi diyeceksiniz neden? Kötü bir oyun mu? Hayır. Hiçbir şekilde. Kötü diyemem yani. Allah çarpar. <laughs> Ama çok yüksek bir gigabyte olduğu için ben çok daha fazla oyun oynamak istiyorum ve iki o indirebileceğim oyunu tek seferde kaplıyor. Yani bu çok fazla birazcık da yani. O yüzden birazcık böyle yüksek gigabyte'lı oyunlara ara vereceğim. Mesela o yüzden GTA da yüklemiyorum bilgisayara. GTA var ama işte bayağıdır hem artık yeter dedim. Çünkü çok fazla GTA oynadım. Ha? Ben bunu az önce aşağıdan mı açtım? Aa dur. Bas şundan bir tane elini. Sınıf sınıf nigga. Tamam. Aşağıda bir şey var mı? Ha, aşağısı da var. Ha ben zaten aşağıdaydım. Yukarı nasıl çıkacağım oğlum? Dayı ben yolu kaybettim. Çok heyecanlı olduğum için neyse. Şuradan mı? Evet buradan. Tamam tamam bulduk. Tamam çıkalım hadi. En yakın UV 80 şey geride. O yüzden bir tane daha basıyorum bunlardan. Bu mantarlardan çok fazla toplamam lazım. Ha, aşağıda biri dövülüyor. Kim dövülüyor? Hiçbir fikrimiz yok. Bir dakika çok pardon. Hemen geliyorum. Heh, geldim. Tamamdır. Şimdi hemen koşalım. Nerede mekan? Şurada diğeri. Heh. Ay. Aa, anomaliye girsem mi ya? Dur. Fırlatma bıçağı yapayım da. Anomaliye gireyim. Birazcık daha yap. Birazcık daha yapalım. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Dur şimdi. Anomaliye tek girmem lazım. Çünkü bu anomalinin yakınlarında ecel oluyor genelde. İti an çomağı hazırla. Ananı satayım. Bu nasıl bir hızdır lan? Abi bir bakmayın ya. Bir gidin. Hiç. Gel buraya. Sen de ananı.
Ya ananı şimdi çok affedersin ama yani bak bundan nefret ediyorum abi. Dışarıdasın. Girme içeriye, şuraya ecel girmesin. Ya ben anomaliyle mi dövüşeyim, ecelle mi dövüşeyim? Ne haber lan piç? Senin yüzünden yarım saattir şey yapıyoruz zaten. Nerede anomali? Şurada. Atladım, canım gitti. Anasını satayım ya. Ya Allah. Küpe vurdu piç ya. Sen de ananı şimdi. Dayı hanginiz ana düşman? Ananızı şimdi. Ya piç oğlu piç. Ananı şimdi. Biri bir taraftan tükürüyor. Bir taraftan sıçıyor. İşemeli sıçmalı ayin yapıyorlar ha. Ya 3 kere ard arda nasıl yapıyorum bunu ananı Ya bak bu piç içeride bekliyor şimdi. Ben nasıl alayım bunu ya? Abi anomali çok kolay. Ecel sıkıntı ya. Atlayacağım şimdi, canım gidecek. Bak anasını sat. Ben gidiyorum ya, sokarım görevine, eceline ya. Anomalinizi de alın. Yapmıyorum anasını satayım.
Life is half played. What
Ya dayı seni biliyorum, sen delisin ama.
not the eye of heaven?
They almost got me today.
Were you alone?
Looking to trade? Yeah, I'll take that.
Boka bakıyorum dayı.
Pleasure.
Unfortunately.
Tamam, boka bakıyorum. Beni deli etmeyin. Vururum hepinizi şimdi ha.
What is
Çatır çatır döverim lan.
My marker just blinked.
Yeter ha.
Maybe you're turning. I guess I feel it, right?
Kafayı yedirttiler bana ya. Atla aşağı gidelim ha. Tak 5'e çıkalım E5'e. Ya yanından geçiyorum. Piç, o nasıl bir tepki süresi at. XANTARES misin sen pezevenk yani. Bağır bağır, anasını sattım bağır. XANTARES pik atıyor pezevenk ya. Zombi zombi değil. Hah.
Aha! Now I can get my own Sparker card.
Sokayım senin kıvılcım kartına ya. Aç şunu da. Boş çıktı. Dayı burada upgrade yok mu ya, cidden mi? Yok mu? Harbi mi yok? La burası güvenli bölge. Büyük güvenli bölge bir de. Küçük bölge, güvenli bölge de değil ya. Ananızı kovalayayım ya. Berk bol bol yan görev Berk. Bol bol yan görev. Sana yazıyorum. 3. Abi canım ne çekti söyleyeyim şu an. Ben akşam markete gitmeliyim ya. Ya şimdi orucum. Aa, siz aslında ne zaman oruçtan sonra izleyeceksiniz. Tamam, sorun değil. Cips falan çek diyor harbi yani. Böyle bir cips alıp. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şimdi marka vermiyorum. Hiçbir şekilde marka vermem. Abi ben mi matematiği bıraktım yoksa fiyatlar mı çok değişmeye başladı? Abi cips alıyorum 2 tane. Ne kadar? En fazla hadi 350 kaç gramdan bir cips? Bir tane 25 lira cips ne kadar bilmiyorum. Ama abi gidiyorum 1 kilo muz alıyorum. 1 kilo muzdan daha pahalı. Ya diyorum şimdi bak, kilo olarak kilo hesabıyla da tutmuyor. 5 kiloluk bir şey var. Pardon. 1 kiloluk bir şey var, bir de 500 gramlık bir şey var. 500 gramlık daha pahalı dayı, bu nasıl bir matematik?
All right, I found your fake cards. Now let me see what you made me look like.
Like the prince you are. Here's your Sparker card. Check it out.
Ver bakayım dayı.
Come back here later if you want to meet the people that liked your Sparker profile.
Kıvılcım kartı. XP falan vereceksin değil mi dayı? Kristal. Hah bak. Bir şey vermeseydi küfür edecektim. Şu karta da bir bakacağım. Ama kristal vardı. Kristal verdiğin için senin canını bağışlıyorum. Bu kim ama? <laughs> Ne yazmış? Dinç ve atletiyim, bana ayak uydurabilecek, <laughs> bazen de önderlik edecek bir kadın. <laughs> Büyük bir parkur delisiyim. Bu yüzden yatay pozisyonda Ne? Ne? <laughs> Bir arıyorum, anlayan anladı. Oğlum. <laughs> <laughs> Manyaklarım. Geri zekalı böyle mi yazılır? Ha şuradan bas su içeyim de bir canım yerine gelsin. Değil, ben bunun hala ne olduğunu anlamadım. Basılı tutuyorum olmuyor. Bırak çek, bas çek yapıyorum olmuyor. Ben bunu ne yaparsam yapayım olduramadım anasını satayım. Bak bak geldi hemen. Geldi aç aç hayvan oğlu hayvan. Camış oğlu camış. Geldi direkt. Oğlum şuradan atlayayım. Ananı satayım yedim. Bağırma. Piç oğlu piç, bağırma gel buraya. Bağırma o ananı Bak, bak abi ya şu ya. Bak tek başına gelince nasıl dövdüm. Ağzını burnunu eline verdim ibnenin. Aç dayı. Çok iyi. Kaç? 2 tane. Başka bir şey var mı? Yok, şimdi hemen şu beceriyi basayım da. Dayı kaçınma değil. Başka ne yapabilirim? Blok. A kusursuz blok deneyebilirim. Çünkü bloğu arada yapıyorum. Çantamda şu yeni gelen şeye bakalım. Bu 4 veriyor, bu 3 veriyor, bu 2 veriyor. Hiç abi hiçbir işime yaramıyor. O yüzden bir şey diyemiyorum. Tamam, bıçaklarımın sayısı yeterli. Güzel. Oh, günde doğuyu çok iyi bir zamanda kestik var ya. Ölsün gebersin bana ne abi. Hiçbir şekilde umurumda değil. Çok sinir oldum o ecellere ya. Abi ecel bak 1 vs 1'de döverim ibneyi. Yani şu an bile dövülebilir. Ama canı çok. Ve çok vuruyor. Yani bir şey bulsam neden ona?
Hızlıca şey yapabileceğim. Mesela ne denir ona? Cam basabileceğim şey vardı ya. Medkit. Şey medkit'i, askeri medkit ha. Askeri medkit bulsam ağzını eline veririm yani bak. Öyle ki döverim onu. Ama işte piç geliyor, hızlı olduğu için, çevik olduğu için kazanıyor. Birinci oyunda zaten birinci oyun ecelleri çok kötüydü. Bak burada 1 vs 1 atarım da orada benim götüm yemez. Bak oyunu imkansızda bitirdim. Gene de götüm yemez yani. Öyle bir ecel o. Bak burada 1 vs 1 atılır. Buradaki insan gibi en azından yani. Bu insan. O insan değildi dayı. O insan değildi. Kimse bana onun insan... Yüzle arabayla gidiyorsun, arkandan kovalıyor. Pezevenk yani. Yüzleyim lan, yüz yüz. Yüzle gidiyorum lan, yüz. Nasıl bir bünyen var senin?
Aiden, I saw Sophie and her men near the water tower. So the place should be empty now. But I don't know when they'll be back.
Dayı ben bir sonu yapıyordum da. Şimdi bak. Şöyle söyleyebilirim. Ben kendi doğru yaptığım sonu yapıyorum. Yani bir kere yaptığım bir son vardı. Onun, daha doğrusu yaptığım diyorum ya. İzlediğim bir son vardı. Onu yapmaya çalışıyorum. Yanlış mı yapıyorum acaba? Çünkü ben diğer arkadaşla bir dakika. Ses, ses. Tamam, sesim iyi, sorun yok. Hatta ben bir videoyu burada bitireyim. Sonra şey yaparız. Bir dakika.